Aa, oyun çöktü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çıkmaya başladı bu. Ha, tamam. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Please Donate'deyim. Ne diyeceğimi de unutuyorum. O yüzden böyle şey oluyor biraz. Cuma günü ben oyunda olacağım. Yani siz de katılırsanız diye bir söyleyeyim dedim. Saat kaçta oyunda olacağım onu da söyleyeyim. Cuma günü saat 2.30'da oyunda olurum. Please Donate'de. İsmimi de yazabilirsiniz. İsmimi hatta yazayım. Bekleyin. Buraya. Evet arkadaşlar, ismim bu. İsmini de söyleyeyim. Civo 7171. Civo 7171 yazdığınızda büyük ihtimal ben çıkarım zaten. Bir tek ben çıkıyorum. Ondan sonra her attığınız Robux başına mesela 100 Robux attınız, 100 Robux attınız, 100 kere zıplayacağım. O yüzden pek fazla Robux atmayın mümkünse. Neyse, ben videoyu burada bitiriyorum. Cuma günü saat 2.30'da oyunda olurum. Hepinize bay bay.